Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar karpuz farmı yapacağız. Umarım zevkli bir video olur. Şimdi arkadaşlar bir kere levelim biraz arttı. Hem balık farmından hem madene indim. Şöyle balık farmından da çıkanları göstereyim. Yemek sıkıntımız için gayet iyi oldu. Şeker kamışı farmımız burada bayağı çalışmış. <laughs> Çok çalışmış. Ondan sonra arkadaşlar madenden biraz inanmayacaksınız ama şöyle göstereyim. Diamond buldum, lapis buldum, işte altın buldum, demir de buldum. Malzemelerin yapımında kullandım. Burada söyleyeceklerim bu kadar. Hadi yapıma geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce burayı şöyle, şuradan da şöyle kazıyoruz. Ondan sonra varilimizi alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Hopperlarımızı alıyoruz. Bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle, bir de böyle koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar toprağımızı alıyoruz. Şöyle üstünü kapatalım. Burayı kazalım bir. Bize biraz toprak lazım. Burayı böyle yaptık şimdi arkadaşlar. Varilimiz de burada, hani gelen karpuzlar bunun içine gidecek. Şu ortayı kazıyoruz. Oo, yağmur yağdı. Ortayı kapattık. Şuraya lan suyu koyuyoruz. Ondan sonra çapamız yok. Çapa yapalım. Buradaki crafting ne oldu lan? Buradan hemen bir tane çapayı yapalım. Evet. Yağmur yağması kötü oldu. Ben böyle biraz azaltayım. Şimdi karpuzları ekeceğiz. Arkadaşlar şimdi ise gözlemcileri koyacağız. Ben bunların ismini niye söyleyemiyorum? Şöyle, evet. Şöyle aşağıya baktığına emin olun.
Böyle olacak. Ve arkadaşlar hepsinin üstüne birer tane redstone koyacağız. Tamam, şunu da kıralım. Şöyle olacak. Üstünde de redstone. Şimdi ise arkadaşlar şöyle pistonlar aşağıya bakacak şekilde koyuyoruz. Ondan sonra sistemimiz böyle tamam oluyor herhalde. Yani yanlış hatırlamıyorsam böyle. Ondan sonra arkadaşlar şöyle artık hangi siz neyi kullanırsınız bilmem ama ben bunlardan kullanacağım. Varinin o taraf açık kalacak şekilde arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Ben bunları kullanayım dedim. Hani madene gitmiştim. Elimde de boşa kalmasın dedim. Güzel de dursun. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar cam var elimizde gördüğünüz gibi. Bunları etrafına döşeyeceğiz. Şöyle döşeyelim. Hop. Dolduralım şöyle. Lan fazla geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şu yarım bloklarla da üstünü kapatalım. Güzel bir görünüş olsun. Şunu kıralım. Lan redstone gitti. Sistem bu kadardı arkadaşlar. Basit bir sistem. Hani işe yarayacak bir sistem. Şöyle koyalım. Böyle verimli bir karpuz farmımız olmuş oldu. Bunun üstüne şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Lan. Bak. Şöyle. Bize biraz bu taşın yarım basamağından lazım. Akşam oldu herhalde. Havanın rengi değişti.
Medan Okoyaku, Koppel.
Yatalım bir. Evet. Şimdi ne yapacaktık? Ha, şunu.
Şöyle 12 tane yeter ya. Fazla bile oldu. Buradan Allah. Burayı şöyle göstereyim. Yani şöyle atladık. Şuraya koy şunu. Fazla geldi bak. Tamam. Şuraya şunu koyalım. Bura böyle. Şuraya da şunu koydum mu böylelikle bitirmiş olduk. Güzel bir farm oldu bence. Hani kullanabileceğimiz bir şey. Dur bakayım. Böyle kemik tozunu alalım. Basacağım. Lan. Arkadaşlar elimizde de bir tane fener vardı. Burayı da şöyle kapatalım aslında. Bura böyle durmasın. Feneri de şuraya bir yere asalım. Lan. İlla şöyle bir şey olması lazım herhalde. Böyle güzel durdu. Şöyle göstereyim tekrardan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hani elimden geldiğince iyi yapmaya çalıştım. Bunun yanında işte bal kabağı farmı yapabiliriz. Aynı şekilde yani sistem farklı bir şey değil. Öyle güzel olur. Şöyle göstereyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.